Biz bir insanı bir kez davet ederiz kardeşim. Neden ikinci kez davet edemeyiz biliyor musun? Çünkü kendi cenazene davet edilemezsin.
Geçen birini gördüm. Sana selamı var.
Hangi Hasan?
Sivilcem.
Hesabı alabilir miyim garson bey?
Buyurun efendim.
Ben hesabı istemiştim ama.
Efendim kusura bakmayın, elmas kapmacamız bitmiş de bize hesaplaşma getirdik.
Allah cezanızı versin garson bey.
Ne demek efendim, spesiyelimiz.
Okan, Bu halin ne oğlum, yine ne yaptın yüzüne?
Efendim baba. Öğretmenimiz çizdi bugün Dalmaçyalı.
Vallahi bana daha çok katıra benzemişin gibi geldi de.
Katır ne baba?
Katır atla eşeğin çiftleşmesinden oluyor.
Ha, o da olur.
O da mı olur? Neden?
Çünkü annem at gibi kadın.
Türkiye'de çok küfür edildiği söyleniyor. Sizce doğru mu bu?
Yalan atıyorlar amına koy.
Aman aman, nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin evdeydim. Eve götürün beni, amına koyarım oğlum. Fenalık geçiriyorum lan. Harbi evde değilim lan.
Duygularını saklama. Senin de onun için üzüldüğünü biliyorum.
Hayır, üzülmüyorum.
Duygularını bastırma.
Onun için hiçbir şey hissetmiyorum. Hiçbir şey.
Lucy.
Koydum nokta belki son. Para yatıracağına al bir don. Gibi gelir sana belki de aynı ton. Göreceğim kasıcınızı bu sezon.
Stars olmuş trende oyuncak sobasını yakanın borusu kalmayacak.
Abi 5 dakika boyunca küfür etmezsen 50 lira. Tamam amına koy.
Ah, ne vuruyorsun lan gevşek?
Bak ben bir canavar değilim.
Sadece herkesten öndeyim.
Hesap mı vereceğiz? Güvenen, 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 güvenen gelsin kendine güvenen.
Adın ne senin?
Adem.
Adem, orucunu açarken dua okuyor musun?
Evet.
Hangi duayı okuyorsun?
Yemek duasını.
Bize de okur musun?
Okurum.
Hadi oku.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İttina sıratel lezine en'amte kul huvallahu ehad. Allahu salatu ve la ilahe illahu.
Vallahi kaşınıyor.
Evet, kaşınıyorum. Gel de kaşı.
Düşmanlarım güçlü olabilir ama bu benim güçsüz olduğum anlamına gelmez.
Bence alfabeyi sen benden hızlı söyleyemezsin.
Bahis kabul edildi. A, B, C, C, D, E, F, G, H, yumuşak G.
Alfabe.
Biz bize benzeriz, yatarız da mapusa.
Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur. Düştüm mapus damlarına, öğüt veren.
Bak şimdi sana ne yapacağım. Bö, korktun mu?
Vay canına, çok korktum geri zekalı.
Pekala, buna ne diyeceksin? Ha?
Ha? Carl? Böyle şeylerden korktuğumu biliyorsun ahbap.
Carl!
Pardon, tanıyamadım. Kimsiniz siz?
Oğlum, ben senin babanım.
Beni 25 yıl önce terk eden babam mı?
Her şeyi açıklayabilirim.
Açıkla.
Ben seni 25 yıl önce terk ettim.
Vay anasını.
Bu yeşil bitki bana saldırıyor. Biri beni kurtarsın.
Benim kalbim camdı, onun kalbi de taştı. Onun taş gibi atan kalbi benim cam gibi atan kalbimi kırdı. Hadi eyvallah.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni sorarlar.
Efendim, sevgiliniz telefonda hangi isimle kayıtlı?
Google diye kayıtlı.
Köftecinin kızı.
Çekirdek diye.
Kanser. Takıntılı insan.
İçişleri Bakanı. Sevgiliniz telefonunuzda hangi isimle kayıtlı?
Gerizekalı. Sevgilim yok.
Çalmadı yine telefonlar, alışırım sanmıştım.
Çok özür dilerim, yanlışlıkla oldu. Topu oraya atmak istememiştim. Özür dilerim. Topun rüzgarda bu kadar savrulacağını ve sana çarpacağını düşünemedim. Bir dahakine daha dikkatli olacağıma söz veriyorum. Umarım bir şeyin yoktur. Aa kardeşim, top topu çekti ya, şuraya bak ya. Çekim gücü ya. Baz istasyonunda böyle bir çekim gücü yok kardeşim. Senin marka ne? Yoksa plastik milyoncu topu.
Sayın TikTok, benden ne istiyorsun? Yine keşfet engeli yedim. Neden? Neden oğlum, neden neden lan neden?
Söylemek istediğim şey var. O da bizim psikolojiye laf atıyorlar. Ama psikoloji düzelebilir, karakter düzelmez.
Gel lan.
Seni hiç alakadar etmez.
Oğlum gel buraya, kırmızı şortlu.
İyi misin dayı?
Senin ananla karşılıklı oturayım da ay çekirdeği yiyeyim, amına koydumun gavatı seni.
Haydi söyle Onu nasıl sevdiğimi.
Yürü.
Sikim kadar boyu, türlü türlü huyu.
Ben kadınım.
Ben DJ Dikkat.
Ben çiftçiyim.
Ben Fero.
Ben Fetüm.
Benim adım Kerim, hepinizi
Opel motoru çalıştır.
Depoda gaz mı var amına koyduğumun fakir.
Ne oldu, niye dertli dertli çalıyorsun? Sevdim be Carl. Aga be. Aga be be be. Misafir çıldırını gibiydin. Fortnite oynadın gittin. Sen her gün gagamı
Sen söyle sıkıştık sersem.
Kaslarımla sıkıştım.
Gerizekalı.
Öpüşelim mi?
Ben masum kızım sersem. Annem kızar baba.
Kaslarımla kaldırdım.
Hangi tuşa basacağım?
Sakın kırmızıya basma.
He?
Babaları gelsin. Kurşun 2,5 milyondur. Gidere gider.
Anlamı yok hiçbirinin ya da anlam veremedik hiçbirimiz ha? Birimiz hepimiz hepimiz biriz. Kirliyiz ama kir değiliz. Bütün yaşantın yalan olur emin ol. En
Primo bana yanındakinin gerçek dostun olduğunu kanıtla.
Çoğunluk her şeyi kabullenendi, kim kimi yendi çok mu?
Sen ağladın mı?
Hayır, sadece gözlerim çok terler. Dur bu midem. Evet ağladım.